Bugün çok heyecanlıyım. Tam 41 adet Steam Random Key açıyoruz. Yüzyılın deneyinde iki soruya cevap buluyoruz. 1. Steam dolara geçtikten sonra Steam Random Key ile kar edebilir miyiz? 2. En ucuz satıcıdan almak yerine en olumlu satıcıdan satın alırsak iyi oyun düşer mi? Öncelikle en ucuzu 5 adet standart key satın alalım. En ucuza satanın %76 pozitif yorumu var. Biz bunu tercih etmiyoruz. %99 gayet güzel. Ayrıca burada 51 bin kişiye satmış. Bu da bence çok önemlidir. Kaç kişiye sattığı. 50 cent daha fazla veriyoruz ama bu bir deney. 5 adet Premium Key satın alıyoruz. Birinci satıcıya baktığınız zaman tam bir dolandırıcı. Adamın ismine baktığınız zaman zaten rate for 5 free keys, yani bana puan verirseniz size 5 tane bedava key veririm diyor. Bu adamdan kesinlikle satın almam. Yine biz az önce satın aldığımız %99 pozitif adamı tercih edelim. Devamında 5 tane Elite Key satın alıyoruz. Biz yine World of Games'den satın alalım. Hep bu adamı tercih ediyoruz. Çok büyük bir kazık yeme ihtimalimiz var ama başka güzel satıcı yok. Devamında 5 tane Legendary Key satın alıyoruz. Satıcılara baktığımız zaman yine düşük puanlılardan almıyoruz. Dolandırıcı olanlardan almıyoruz. Yine bizim adam göze çarpıyor. Başkası yok. %100 bu adam ama 483 kişiye satmış. Ben bu adama güvenemem. Şunu da fark edin. İki katı para ödüyoruz. Yani sırf daha iyi satıcıdan almak için. Bakalım bu kumarın sonu ne olacak? 5 tane random diamond key alıyoruz. Bu sefer farklı bir kişiden almak için Software House'tan alalım. 4000 kişiye satmış ama hadi bakalım. Kumar kumardır. Ardından 5 tane VIP key satın alıyoruz. İşte yeni bir satıcı, biraz daha pahalı olsa da %100 pozitifmiş adam ve 101 bin kişiye satmış. İşte bu çok iyi çıkabilir. Bunlara dikkat edelim. 5 tane gold key alıyoruz. Az önceki %100 pozitif satıcı burada. Yine bundan alalım. İki katı para verdik şu anda. 5 adet Grand Key alıyoruz. İşte tam bir kumar budur. Bu keylerden ne çıkabilir? Sackboy, God of War, Spider-Man. Hiç ihtimal vermiyorum. Böyle bir şey olursa çığlık atarız hep beraber ama sanmıyorum. Bu kadar büyük kumarda biz en iyi satıcıdan alırız. Bak 2 dolara satan da var. Biz tam 3 katı daha fazla para veriyoruz. Yüzlerce lira daha fazla veriyoruz ama işte kumar budur. Bir tane en iyi satanlardan satın alıyoruz. Ne çıkabilir? Manor Lords çıkabilirmiş. Hogwarts Legacy çıkabilirmiş. Elden Ring, Dying Light 2 inşallah Allah'ım. Nerede o günler? Ama ben sana Killing Floor 2 de verebilirim diyor. Ya da Rising Storm 2 Vietnam'da verebilirim diyor. O yüzden bundan bir tane alıyoruz. Kimden alıyoruz? En iyi satıcıdan alıyoruz. En ucuza o satıyormuş. Şükürler olsun. Tam 6,5 dolar verdik. Bakalım alışveriş sepetimize gidelim. Bu deney için tam tamına 48 dolar 72 sent harcıyoruz. Bakalım TL'ye nasıl çevirecek. Tam 1677 lira. Bu kumarın sonu inşallah iyi biter. Çünkü bu paraya indirimlerde en iyi 2-3 tane oyunu satın alırdık.
Artık geri dönüşü yok. Tüm keylerimiz gelmiş durumda. Çok heyecanlıyım. Hadi hepsini açalım. İlk key'imiz The Amazing American Circus. Muhteşem Amerikan Sirki isimli oyun bir kart oyunuymuş. Sirkte geçiyormuş. 123 yorum var. Hiç iyi değil. Karışık yorumlar. Güzel oyun 8 dolarmış. %80 indirimle 1.59 olmuş. Hiç fena değil, paramız çıkıyor. Türklerden yorum yapan oldu mu acaba? Yaşasın, bir adet yorum var. Kart oyunlarına farklı bir açıdan yaklaşmayı başarabilen bu oyunda diye başlıyor. Beğenmiş oyunu. Fakat ücretsiz almış. Bak hiç güvenmedim bu yoruma. Ama olsun. Bu sefer olacak, hissediyorum. Hissediyorum. İkinci oyunumuz Memories of a Vagabond. Bir RPG Maker oyununa denk geldik. 53 yorum varmış. Hiç iyi bir oyuna benzemiyor. Sevdiğim tarz değil zaten. Fiyatı neymiş? 3 dolar. Üçüncü standart key'imiz Crown Champion Legends of the Arena for Beta Testing. Daha uzun bir isim bulabilirdi <laughs> oyun için. Yine az yorumlu, 181 yorumlu bir RPG Maker oyunu çıktı. Bize kaktırıyorlar bütün RPG Maker oyunlarını sanırım. Oyun 94 centlik bir oyunmuş. Dördüncü standart key'imiz MMX. Az önce çok uzun <laughs> bulduk oyunun ismini. Adam 3 harfle bitirdi. Şükürler olsun bir RPG Maker oyunu değil. Güzel bir bulmaca oyununa benziyor aslında bu. Yani fena değil, fena değil. Üstelik 3 dolar. Ya oluyor. Oluyor. Sonuncu standart key'imiz Candy Blast. Candy Crush'ın neyi olur acaba? Aman Allah'ım, <laughs> adam oyunu tek bir cümlede özetlemiş. Üstelik remastered. Dikkatinizi çekerim, HD grafikte bu oyun. Gerçekten Paint'te yaptığı çörek börek resimlerini oyunun üzerine yapıştırmış. Çok merak ettim kaç para bu oyun? Tam tamına 3 dolar. Güzel. 3 dolar olduğuna göre bir bildiği vardır. Standart key'ler fena gitmedi. Şimdi premium key'leri açıyoruz. Hatırlatayım. Her oyun en az 8 euro olacak ve Metacritic puanı sonunda %75'in üzerinde olacak. İlk premium key'imiz Evergarden. Grafikler hiç fena değil. Aslına baktığınızda bu bir bulmaca strateji oyunuymuş. Açık dünya. Güzel oynanır, ben bunu oynarım. Fiyatı da 10 dolar. Çok güzel. İkinci premium key'imiz tekrarlanan ürün kodu. Yani bu oyun başka bir bilgisayarda etkinleştirilmiş. Güzel. Demek ki ben iade konusunda temasa geçerim. Endless Space Collection çıkmış ama alamadık. Bir adet kazık yedik. Tekrar deneyelim. Hayır. Bitti. Üçüncü premium key'imiz Fix Me Up Doctor. Sol elinde bir sosis ve sağında ketçap, dünyadaki en zor mesleğin simülatörü. İşte bu ameliyat. Aman Allah'ım. Gerçekten canlı canlı ameliyat yapıyoruz. Muazzam bir oyuna benziyor. Kaç paraymış? 2 dolar. 9 dakikadan fazla dayanamadım. Konusu iğrenç iğrenç rahatsızlıkları tedavi ediyoruz. En saçma şekilde. Ne diyeyim, psikopatın tekiysen oyna. Dördüncü premium key'imiz tekrarlanan ürün kodu. Eyvah eyvah. Beşinci premium key'imiz Royal Heroes. Yani 2016 yapımı bir oyun. Aslında fena yorumlara da sahip değil. Fakat fiyatı biraz düşük. 89 kuruş. Yani standart oyunlar daha iyiydi sanırım. Çok güzel yorumlara sahip bir oyun.
<laughs> Yani fiyatı 89 cent. Hani minimum 8 euro olacaktı? Yalan. Premium key'ler çok kötü gitti. Elite key'lerden bir nebze daha ümitliyim. Çünkü bir tane oyun 25 euroluk olmak zorunda. Gerisi 10 euroluk olmak zorunda. Metacritic puanı %70'in üzerinde olması lazım. İlk Elite key'imiz Sieve City Rome Retail. Evet, ne yazık ki bize tam 2006 yapımı bir oyun kakaladılar. Oyunun grafikleri muazzam <laughs> ve videosu yok. Yani adam video koymaya üşenmiş. Demiş ki oynayın arkadaş. Üstelik 10 dolara satıyor. İlginç. Oyundaki <laughs> ayrıca yapıcılar çalışmıyormuş. Acaba greve mi çıktılar Allah bilir. Allah'tan 25 euroluk oyun bu değildi. İkinci Elite Key'imiz Star Sand. Star Sand esrarengiz bir çölün <laughs> kumlarında geçen mistik bir hayatta kalma oyunu. Oo, ben bunu oynarım. Hayatta kalma oyunlarını çok severim. Üstelik bu oyunu isteyen 3 tane arkadaşım varmış. Keşke onlara verseydik. 20 dolarlık bir oyunmuş. Güzel. Yani yorumlara da bakıyoruz. Bu oyun arkadaşlar güzel çıktı. Elite Key'ler çok iyi gidiyor. Üçüncü Elite Key'imiz Knights of Honor 2 Sovereign. Bu güzel bir oyun olması lazım. Vay anasını, 20 dolarlık oyun. Gerçekten adam güzel bir oyun hediye etti şu anda. 2022 yapımı ve yorumları çok iyi. Çok iyi bir strateji simülasyon orta çağ oyunu çıktı. Demek ki iyi bir satıcıdan almak önemliymiş. Güzel. 21 dolarlık bir oyun arkadaşlar. Bu oyunu anlatmam buralara sığmaz deyip anlatan bir <laughs> vatandaş ama güzel. Güzel. Çok iyi. Premium'da yediğimiz kazıktan sonra Elite Key'ler gerçekten çok kaliteli. Dördüncü Elite Key'imiz, artık heyecanlandım. Güzel çıkıyor oyunlar. Symphony of War. Vay anasını, yine ünlü bir oyun verdi bize, yaşasın. İşte budur. Gerçekten güzel bir oyun geldi. RPG taktiksel, zengin hikaye, fantazi, 50 farklı klas varmış. Gerçekten şu anda kaliteli bir oyun çıktı. Ben bu adamı alnından öperim. 10,5 dolarlık bir oyun verdi adam. Öncelikle bu oyun çok iyi, manyak iyi, fazla güzel. Bu oyun bayağı güzel. Duymak istediğim kelimeler bunlar. Sonuncu Elite Key'imiz Hot Brass. Acaba nedir? Evet, bu sefer popüler bir oyun gelmedi. Bir SWAT oyunu anladığım kadarıyla bir top-down shooter oyunu geldi. Hiç fena değil aslında, yani ben böyle oyunları oynayabilirim. Adamlar yerine silahlar olmasa daha <laughs> iyiydi ama kaç paraymış? 1,5 dolarmış indirimle. Fena değil, fena değil. Ama minimum 10 euro yalan. Elite Key'ler gerçekten çok iyiydi. Şimdi Legendary Key'lere gidiyoruz. Efsanevi Key'lerden bakalım ne çıkacak. %80 Metacritic puanı olması lazım ve her oyun 20 euroluk olması lazım. İlk Legendary Key'imiz... Ürüne zaten sahipsiniz. Çok enteresan. Bunu bir arkadaşımıza hemen yollayalım ve bakalım nedir acaba. Benim kütüphane biraz geniş. Hemen Discord'dan uyumayan birine atmam lazım ama herkes uyuyor. Şurada bir arkadaş var. Bakalım ilk Legendary Key ne çıktı? <laughs> Wordle çıkmış. Bu oyun daha önce bana Steam Key'lerden çıkmıştı. Oynadım üstelik ben bu oyunu. Bakalım ne kadar oynadım, çok merak ettim. Hani be 20 euroluk oyun, yani gerçekten çok büyük kazıklar yiyorum. Böyle harfleri birleştirerek kelime yaptığımız bir oyundu. 2 saat oynamışım parama yazık olmasın <laughs> diye. Efsanevi kazıklar yemeye başladık. <laughs> Çok korkuyorum ama bakalım ikinciden ne çıkacak. İkinci Legendary Key'imiz Hitman Absolution.
İlk oyunda yaptığı kazığı geri aldı. 2012 yapımı bir Hitman verdi. World of Assassination beklemiyordum zaten ama Hitman vermesini beklemiyordum yani, çok şaşırdım şu anda. Gelmiş geçmiş en iyi suikastçı oyunu yani benim bildiğim Hitman. Üstelik fiyatı 10,5 dolar, gayet güzel. Çok güzel. Wordle'ı unuttum şu anda, affettim. Üçüncü Legendary Key'imiz Arcade Paradise. Çamaşırhane mi işletiyoruz? Gelirleri yönet, sakız topla, çamaşır yıka ve Atari ünitlerinin kilidini açmak için jeton al. İlginç bir yapım aslında, simülasyon severiz. Bu oyun oynanır. Pek popüler olmamış ama 10,5 dolara satılıyor. Neden olmasın? Benim tüm arkadaşlarım bu keylerden çıkan oyunları istiyormuş ya. Keşke daha alsaydım <laughs> gerçekten. Dördüncü Legendary Key'imiz Rockbook. Vay, çok severim ben böyle sıra tabanlı kart oyunlarını. Slay the Spire hastasıyım. Kesinlikle ben bu oyunu alır oynarım. 2021 yapımıymış. Fiyatı da 15 dolarmış. Uzun zamandır oynadığım en keyifli oyunlardan bir tanesi. Kesinlikle tavsiye ediyorum. Bizim oldu. Bugün kazanıyoruz galiba. Yani çok enteresan, alışık değilim <laughs> böyle şeylere. Sonuncu Legendary Key'imiz Styx Master of Shadows. Allah'ım çok güzel bir oyun, bunu biliyorum. Tam bir gizlilik oyunu. Biraz kamera açıları enteresan olsa da kesinlikle ben bu oyunu oynarım. İstediğim bir oyunu zaten iyi ki almamışım. Yaşasın. Fiyatı da 13 dolar. İyice heyecanlanmaya başladım. Şimdi Diamond Key'leri açıyoruz. Bu keylerde en az 2 oyun 30 euroluk, gerisi 20 euroluk ve Metacritic skoru 80. İlk Diamond Key'imiz Special Courier. Ah. Başladık arkadaşlar. Evet, o dandirik oyunlardan bir tanesi çıktı. Allah'ım, grafiklere bak. Arabanın içindeki o turunculuklara bak. Ölürüm, adam Paint'le yapmış kapağı zaten. Buraya bir BMW çakması araba koymuş. Hani 20 euroluk oyunlar. 3 dolarlık oyun be. Yalan. Bu oyunu yorumlayan ilk Türk ben olacağım için çok gururluyum. Böyle bir sürüş oyunum yoktu. <laughs> Çok, çok, çok mutlu oldum. Gerçekten Diamond Key'den elmas gibi bir oyun çıktı. İkinci Diamond Key'imiz The Lego. Allah'ım inşallah güzel bir oyunudur. Bakalım, heyecanlandım. Güzel, grafikler biraz dandik gibi ama ben bu oyunu oynarım mesela. Lego oyunları çok iyi. Tabii öncelikle sanırım Lego Ninjago filmini izlemem gerekti ama fiyatı 20 dolarmış, çok güzel. Fakat kötü haber, bu oyun bir ara beleş verilmiş <laughs> sanırım. Herkes, tüm Türkler ücretsiz aldığına göre ben eksik kalmışım nasıl olduysa. <laughs> Şu anda bedava değil. Üçüncü Diamond Key'imiz Back in Prehistory. Aman Allah'ım, yine elmas gibi bir <laughs> oyun çıkmış. Kemikleri fırlattığımız muazzam dinozor çağında geçen bir oyun. Platform görsün gözünüz. Yani ben böyle grafikler, böyle bir oynanış. Bak bak bak, animasyonlara <laughs> bak. 10,5 dolara satıyormuş bu oyunu. Bu oyunu 10,5 dolara satıyor. Bu oyunu da inceleyen ilk Türk biz oluyoruz. İşte ayağa ilk basan Türk olmak gibi bir duygu bu. Dördüncü Diamond Key'imiz. Ürüne zaten sahibiz. Hemen arkadaşımız, hatta ona yollayalım, iyi oldu. Styx Master of Shadows baştan çıkmış. İyi, güzel oyun ama keşke iki defa vermeseydi bana. Aslında diğer paketten çıktığı için sayılmaz.
<laughs> Adam IQ fışkırıyor. Sonuncu Diamond Key'imiz Bomber Crew. Güzel, popüler 2. Dünya simülasyon strateji oyunu çıktı. Yorumlar gayet güzel görünüyor. Fiyatı da aslında 10,5 dolar olmasına rağmen indirimde 1 dolar olmuş. Fakat şüphelendiğim gibi ne yazık ki bu oyunda bedava dağıtılmış. İşte heyecan doruğa tırmanıyor. VIP key'leri açıyoruz. Burada iki oyun 40 euroluk olacak. Gerisi 30 euroluk olacak ve Metacritic puanları %80'in üzerinde olacak. İlk VIP key'imiz Descent the Abyss. Evet, tam tamına <laughs> 10 yorumu olan bir oyun çıktı. Simülasyon, aksiyon, maceraymış. Ne oyunlar var keşfetmediğimiz, gerçekten hayretler içerisindeyim. Hele ki yaratıkların ne kadar canı kaldığını böyle kalp şeklinde teker teker göstermesi muazzam, böyle parlak bir fikir ya bu. Yani çoğu yapımcıya ders olabilir bu. 15 dolara satıyormuş. Aman Allah'ım. VIP oyunlara baksan. İkinci VIP oyunumuz Heroes Black Dungeon. Yine aynı yapımcı başka bir oyun daha yapmış bizlere, sağ olsun. Bunlar işte hep dolandırıcılık oyunu. Adam yine aynı haritada <laughs> aynı şekilde bir oyun yapmış. Bu sefer kalpler yok yaratıkların üstünde. Demiş ki onu diyeceğim. Aynı oyunu yapmayalım yani bu sefer. 15 dolara satıyormuş bu oyunu. Ben bu adama yazacağım yorumu çok iyi biliyorum. Bekle, ilk yorum da benden gelecek. Bakalım bu adam başka oyun yapmış mı? Bize yine bu adamdan oyunlar çıkacak mı? Aman Allah'ım ki 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 tane oyun yapmış. Hepsini 15 dolara koymuş. İnşallah bu adamdan çıkmaya devam etmez. İçime öyle bir his geldi. Çok büyük kazık yemek üzereyiz. Üçüncü VIP key'imiz Jade Guardian. Evet, bu adamın <laughs> oyunu çıktı. Bak biliyordum burada. Açıktı sayfa. Yine aynı şekilde yapmış her şeyi. Yani ben bu adama programlama öğretenin kafasını okşayayım. Evet, bu manyak yapımcının Descent the Abyss, Jade Guardian ve Heroes Black Dungeon'ı bizde. Bakalım tüm koleksiyonu tamamlıyor muyuz? <laughs> Dördüncü VIP key'imiz Snowy Flag. Yaşasın, manyak herifin oyunu çıkmadı. Evet, 20 saniye içinde karlara muhteşem minibüsümüzü park etmeye çalışıyoruz sanırım. Aman Allah'ım, ben bunu gerçek hayatta da yaparım. Yani bunun için böyle bir oyuna <laughs> ihtiyacım yok benim. Ve 19 dolara satıyor. Sonuncu VIP key'imiz Tow Truck. Evet, aynı <laughs> oyunun karsız versiyonu bizimle ve kamyonet değişmiş sağ olsunlar. Ama farklı bir yapımcı, adamlar paylaşmış herhalde kendi aralarında bu şeyleri, oyunun grafiklerini. Ve aynı oyunu bize kakaladılar. Oyun demeye dilim varmıyor ama 19 dolar ha, anladım. Eyvah. VIP'lerden çok fena kazık yedik. Şimdi Gold Key'leri açıyoruz. İlk Gold Key'imiz Farm Racing. Ah, yine Hardy yapmış bu oyunu sağ olsun. Muhteşem 3 boyutlu bir araba oyunu. <laughs> Allah kahretsin. Hardy oyunu 19 dolara satıyor.
%100 pozitif satıcı. İkinci Gold Key'imiz Magic Runes. En azından Hardy'nin yaptığı bir yarış <laughs> oyunu değil. Muazzam dinozorlara asamızla ateşler saçarak öldürme suretiyle muazzam bir oynanışa sahip. Üstelik sandık da açıyoruz galiba. Süper. Sandıktan yeni asalar çıkıyor. Gold Key'lerden altın gibi oyunlar çıkıyor. Üçüncü Gold Key'imiz Black Werewolf. Tabii ki yine Fady Games'e geri döndük. Tüm oyun serisini tamamlamamıza gerçekten çok az kaldı. Böyle gidersek tüm seriyi tamamlıyoruz. Bu oyun yapma motivasyonunu acaba nereden buluyor bu arkadaş? Evet, Fady Games'in tam 1, 2, 3, 4 tane oyunu bizim oldu arkadaşlar. Çok mutluyum. Dördüncü Gold Key'imiz Coromon. Şükürler olsun düzgün bir oyun geldi. 4000 tane yorumu varmış. Gayet güzel yorumları. Sıra tabanlı bir canavar eğitimiyle ilgili oyunmuş. Ben bunu oynarım. O kadar yediğim kazıktan sonra oynamam lazım zaten. <laughs> 10,5 dolara satıyormuş. Hafiflemedi acım ama olsun. Fady Games'a. Son Gold Key'imiz Children of Silent Town. Güzel, tam anlamıyla bir kazık oyunu çıkmadı. Point and click macera oyunuymuş. Çok severim point and click, hiçbir sorun yok. Fiyatı da 10 dolarmış. Gayet güzel, bence oynanabilir. Yavaş yavaş finale geliyoruz. Gold Key'lerde son iki key hariç çok büyük kazık yedik. Fakat Grand Key'lerde çok heyecanlıyım çünkü güya içinden Spider-Man, Sackboy, God of War dahi çıkabilirmiş. Hadi bakalım, Hodri meydan. Birinci Grand Key'imiz God of War gelir mi? Mind Spheres geldi. Evet, kesinlikle bir God of War <laughs> değil. Bir topla pinball vari şekilde değişik maceralara atıldığımız bir oyun çıktı. God of War beklerken bize değişik bir oyun geldi. Haydi Spider-Man. Bravery and Greed. Vay vay, yayıncı Team 17'ymiş. Yine de bir <laughs> Spider-Man değil ama olsun. Oynanacak bir oyun çıktı. En azından multiplayer desteği de varmış. Beat'em up. Oynanır. Fiyatı neymiş? İndirimli hali 4 dolarmış. Güzel. Lütfen Spider-Man gelsin ve tüm zararımızı karşılayalım. Hadi bakalım. Passion Police Squad. Aman Allah'ım. Aslında dalga geçtik ama fena bir oyun çıkmadı. Bak, 2022 yapımı bir boomer shooter çıktı. Ben de bir boomer olarak kesinlikle oynarım bunu. 10,5 dolarmış. Spider-Man, artık naz yapma. Hadi bakalım. The Excavation of Hope Sparrow. Yine fena bir oyun çıkmadı. Point and click macera korku oyunuymuş. Piksel grafikli. Gayet sevebileceğim bir oyun. Fiyatı da indirimli 9 dolarmış. Çok güzel. Bana vereceksen böyle oyunlar ver. Son şansımız artık, gelecekse gelsin bu Spider-Man. Gerçekten heyecanlıyım. Son Grand Key'imiz zaten sahipmişiz. Hemen bakalım ne çıkmış, merak ettim. Yine Coromon çıkmış. Tamam. Spider-Man'a elveda. İşte gecenin son kumarı, bir adet bestseller key açıyoruz. Buradan Manor Lords, Horizon Forbidden West çıkabilirmiş. Hogwarts Legacy çıkabilirmiş. Son şansımız. Biricik ve tek bestseller key'imizi açıyoruz. Ürüne zaten sahibiz. Çok merak ettim. Acaba Elden Ring mi çıktı? <laughs> Bari pahalı bir şey çıksın da arkadaşıma gitsin. Bana gideceğine arkadaşıma gitsin.
Rising Storm 2 Vietnam. Güzel oyundur aslında, çok iyi oyundur ama biraz ucuza gittik. Çok ilginç bir şekilde ucuz keylerden çok daha güzel oyunlar çıktı. Bakalım hemen bir fiyat hesaplaması yapalım. Kazık mı yedik yoksa kara geçmeyi başardık mı? Standart keyler için 2 dolar vermiştik. Oyunlar kötü oyunlar olsa da indirimsiz toplamları 17 dolar. Yani 9 katı kar etmiş oluyoruz. En büyük indirimlerde ise oyunların toplamı 4 dolar, yani yine 2 katı kar etmiş oluyoruz. Premium keyler için 2 dolar 62 cent ödedik. Tabii 2 tane tekrarlanan ürün kodu olduğu için onları saymıyoruz. Bu oyunların toplam fiyatı 12 dolar 87 cent, yani 10 dolar 25 cent kardayız. İndirimli toplamları ise 3 dolar 41 cent, yine 79 cent kardayız. Elite keyler için yaklaşık 3 dolar ödedik. Bu oyunların Steam'deki toplam fiyatı tam tamına 68 dolar, yani yaklaşık 66 dolar kar etmiş oluyoruz. Oyunların indirimli toplamı ise yaklaşık 30 dolar, yine 27 dolar kardayız. Legendary keyler için yaklaşık 5 dolar ödedik. Oyunlar indirimsiz olarak 51 dolar ediyor, yani 46 dolar kardayız. Oyunlar indirimdeyken yaklaşık 11 dolar ediyor, yine 6 dolar kardayız. Diamond keyleri 6,5 dolar ödedik. İki oyun dolandırıcılık oyunu olduğu için onları saymıyoruz. Buna rağmen oyunların toplam değeri 43 dolar, yani karımız 37 dolar. İndirimlerde ise bu oyunların toplamı 7 dolar. İndirimlerde dahi karımız 71 cent. VIP keylere yaklaşık 8 dolar ödemiştik. Çok büyük kazık yedik çünkü bu keylerin hepsi dolandırıcılık oyunuydu. Tertemiz 8 dolar kazık yedik ve zarardayız. Gold keylere 7,5 dolar ödedik. Ne yazık ki 3 oyun dolandırıcılık oyunu çıktı. Buna rağmen diğer iki oyunun toplamı 20 dolardı. Yani 13 dolar kardayız. İndirimlerde ise bu oyunlar 8 dolardı. Ucu ucuna karımız 65 cent. Grand keylere de 7,5 dolar ödedik. Bu keylerden çıkan oyunların toplam ederi yaklaşık 50 dolar. Tam 42 dolar kardayız. İndirimlerde ise bu oyunlar 21 dolar. Karımız 13 dolar. Bestseller Key için 6 dolar 48 cent ödedik. Key'den Rising Storm 2 Vietnam çıktı. Oyunun indirimsiz hali 25 dolar, yani 18,5 dolar kardayız. İndirimli hali ise 6.24, yani 24 cent zarardayız. Toplamda 48 dolar 72 cent ödedik. Oyunların indirimsiz toplamı tam 289 dolar 52 cent. Yani 240 dolar kardayız. Tüm oyunların indirimli fiyat toplamı ise 90 dolar 92 cent. Yani 42 dolar yine kardayız. Gerçekten çok şaşkınım. İlk defa indirimli indirimsiz tamamen kardayız. Emin olmak için kaliteli oyunları bir kenara ayırdım. Sadece bu oyunların indirimli toplamı 71 dolar 48 cent, yani yine 22 dolar 76 cent kardayız. Bugün sonunda kazık yeme zincirini tamamen kırdık, yerle bir ettik. Ben hemen bu oyunları oynamaya başlıyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok dikkat edin. <laughs>